Obezite cerrahisi tamamlanıp hasta taburcu olduktan sonra e, önerilere uymaları çok önemli. Cerrahi çok önemli bir fren mekanizması, çok önemli bir bas-, başlangıç noktası. Fakat hastanın kilo vermesi ve istenen metabolik düzeye gelmesi için her şey değil. Mutlaka hastanın da yapması gerekli olan şeyler var. Oluşturulan yeni sistem hastaya bir fren mekanizması yapmaktır aslında beslenmesi açısından. Ama bu yapılan fren mekanizmasıyla beynini adapte etme süreci hastaya bağlı bir işlemdir. Dolayısıyla hastamız da mutlaka ameliyat sonrasında söylenilen şeylere uymalı, özellikle beslenme rejimi açısından uymalı ve bu yeni beslenme düzenine kendini adapte etmelidir.